P K K'nın istekleri arasında karakol ve kalekol yapımının durdurulması da bulunmaktadır. Bunun yanı sıra baraj inşasına da son verilmesi yer almaktadır. Bu gelişmelerin kısaca manası şudur. Bölücü odaklar vatanımızın bir yöresini yönetilemez hale getirmeye çalışmaktadır. Egemenlik haklarımızı sulandırmak istemektedir. Amaç budur, hedef buna dönüktür. Sınır dışına çıkıldığı sanılan günlerce gazete ve televizyonlarda sözde çekilme görüntüleri yayımlanan caniler gerçekte şehirlere ve ovalara inerek yeni siperlerini kazmışlardır. Terör örgütü süreç ihaneti kapsamında çözüm ve barış gürültüsü adı altında güç ve mevzi elde etmiştir. Başbakan ise bir yanda altmış üç sözde akil insanlarla oyalanırken diğer yanda Türk milletini nasıl bölerim, nasıl parçalarım arayışındadır. altmış üç sözde akil P K K'nın yedeği, taşeronu, izcisi, kapak, kapı kulu, kölesi haline gelmiştir. Başbakan'a sundukları raporun, inanınız bana, milli mücadele yıllarında işgal komiserleri dahi bu kadarını yazmaz, yazamazdı. Başbakan Erdoğan ve İmralı canisinin ortaklaşa tayin ettikleri bu altmış üç kişi kısaca Türkiye'nin P K K'ya teslim olmasını ve Türk milletinin tarih sahnesinden silinmesini amaçlamaktadır. Diyeceğim odur ki, Türk milleti altmış üçlüklerin ihanetlerini asla unutmayacak ve affetmeyecektir. Değerli kardeşlerim, Başbakan Erdoğan Taksim'i kuşatmış, terörist dostları Doğu ve Güneydoğu'da benzerini yapmaya teşebbüs etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti ne zamandan beridir yapacağı karakolları kanlı terör örgütüne sormaktadır. Türkiye Cumhuriyeti ne zamandan beridir egemenlik haklarını P K K ile paylaşmaktadır? Bu nasıl bir çürümüşlüktür? Devlet nerededir? Hükümet nerededir? Başbakan nereye gitmiştir?
P K K'nın yol kesmesi, haraç alması, kimlik kontrolü yapması, hatta Cizre'de sözde asayiş birlikleri oluşturması alçaklıktır, namertliktir, soysuzluktur. A K P'nin her tavizi başımıza türlü belalar açmıştır. Başbakan Erdoğan İmralı canisiyle pazarlık yaptıkça bölücü yamyamlar heveslenmiş ve başaracaklarına inanmışlardır. Biliniz ki ülkemizin bu hali sürdürülebilir değildir. Bugün karakol yapımına itiraz edenler, yarın valilerin, kaymakamların ve kamu görevlilerinin şehirlerini terk etmelerini istemesi kimseyi şaşkınlığa sürüklememelidir. Bu bölünme demektir. Bu kavga demektir. Bu düşman kamplara ayrılma anlamına gelecektir. Türkiye adım adım parçalanmaya gitmektedir. Başbakan Erdoğan ve yanındakiler vatana ihanet içindedir. P K K'nın isyan ve baş kaldırma hedefi hızla gerçekleşmektedir. Vatanımızın bir bölümünün sözde Kuzey Kürdistan olarak tarif ve tanımı ulu orta yapılmaktadır. Gelin görün ki başbakandan ses yoktur. Hükümet dut yemiş bülbül gibidir. Sayın Başbakan, Yörük ve Türkmenlerin huzurunda sana soruyorum. Bölünmeye ikna oldun mu? Kürdistan'a onay verdin mi? İmralı canisinin özgürlüğüne vade biçerek rıza mı gösterdin?